Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya'i vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Bizleri bir damlacık sudan yaratan ve bizlere sayısız nimetler veren Yüce Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Yaratan, yaşatan, bizlere sayısız nimetleriyle lütufta bulunan Rabbimize hamdü senalar olsun. Bizi iman ve İslam'la müşerref kılan, Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama ümmet kılan Rabbimize hamdü senalar olsun. Bizlere Müslüman olmayı nasip ettiği gibi, Müslüman kalmayı ve Müslüman olarak da ölebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Rabbimiz her birimize canlarımız tenlerimizde kaldığı sürece rızasını kazandıracak bir hayat yaşamayı, razı olduğu hal üzere huzuruna varabilmeyi, razı ve memnun olduğu salih kullarıyla birlikte haşrolmayı, cennet ve cemalullah şerefiyle müşerref olmayı nasip ve müyesser eylesin. Rabbimiz imanımızı kamil, amellerimizi salih, ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Bizlere her türlü iyilik ve güzellik yolunu açıklayan ve öğreten sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her konuda olduğu gibi Ramazan'ı değerlendirme konusunda da bizlere en güzel örnek ve rehberdir. Acaba Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayını nasıl değerlendiriyordu? Onun hayatını incele-, inceleyerek bu konuya açıklık getirmek biz Müslümanlar için çok önemlidir. Ramazan orucu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicretinin ikinci yılında farz kılınmıştır. Allah Teala mübarek üç ayların girmesiyle birlikte müminleri bu mübarek ve bereketli aya hazırlamak için çeşitli bilgiler verir ve müminlerin özlemle Ramazan'ı karşılamasını sağlarmış. Nitekim Selman-ı Farisi radıyallahu anh'ın ifade ettiğine göre sevgili Peygamberimiz Şaban ayının son gününde bir hutbe okur ve ashab-ı kirama Ramazan'ı şöyle anlatırmış. Ey insanlar! Büyük ve mübarek bir ay yaklaştı. Gölgesi başınıza geldi. Bu öyle bir aydır ki içinde bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi vardır. Yine o öyle mübarek bir aydır ki Allah Teala o mübarek ayın gündüzlerinde oruç tutmayı farz, gecelerinde teravih namazı kılmayı nafile kılmıştır. Kim bu ayda hayırlı bir iş yaparsa, Allah'a yaklaşırsa başka aylarda bir farz eda etmiş gibi sevap kazanır. Kim bu ayda farz olan bir ibadeti yerine getirirse, başka zamanlarda yetmiş farzı yerine getirmiş gibi sevap kazanır. Bu ay Allah için açlık ve susuzluğun, taat ve ibadetin meşakkatlerine sabır ve tahammül ayıdır. Sabrın karşılığı da cennettir. Bu ay yardımlaşma ve dayanışma ayıdır. Bu ay müminlerin rızkının arttığı bir aydır. Bu ayda her kim oruçlu bir mümine iftar edecek bir şey verirse, yaptığı bu iş günahlarının bağış, bağışlanmasına ve cehennemden azat olmasına sebep olur. Oruçlunun sevabından da hiçbir şey eksilmez. Ashab-ı kiram, Ya Resulallah, hepimiz oruçluya iftar ettirecek bir şey bulup yedirecek durumda değiliz demişler. Sevgili Peygamberimiz bunun üzerine şöyle buyurmuştur.
Allah bu sevabı bir tek hurma ile, bir içim su ile, bir yudum süt ile oruçlu mümine iftar ettirene de lütfeder buyurmuştur. Daha sonra hutbesine şöyle devam etmiştir. Bu ayın başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluştur. Bu ayda her kim kölesinin, işçi ve hizmetçisinin işini hafifletirse Allah da onu affeder ve cehennemden uzak tutar. Bunun için bu ayda şu söyleyeceğim dört hasletten ikisi Rabbinizi razı kılar, kılarsınız, diğer ikisinden ise hiçbir vakit ayrı kalmazsınız. Rabbinizin rızasına sebep olan özelliklerin birincisi kelime-i şehadeti sürekli söylemenizdir. Yani La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tevhid, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh demek de kelime-i şehadettir. Dolayısıyla kelime-i şehadeti çok fazla söylemeliyiz bu mübarek ayda. Rabbinizin rızasına sebep olan hasletlerin ikincisi ise Allah'tan mağfiret dilemenizdir. Vazgeçemeyeceğiniz iki özellik ise biri Allah'tan cenneti istemek, diğeri de cehennemden Allah'a sığınmaktır. Her kim oruçluya bir yudum su verirse Allah ona benim mahşerdeki havzumdan öyle bir su içirir ki cennete girinceye kadar bir daha susuzluk çekmeyecektir. Muhterem müminler, sevgili Peygamberimizin hayatını incelediğimizde onun Ramazan ayını şöyle değerlendirdiğini görmekteyiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'da dua ve ibadete daha fazla yönelirdi. Ubade bin Samit radıyallahu anh anlatıyor. Ramazan ayının başladığı bir günde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İşte bereket ayı Ramazan geldi. Artık Allah'ın rahmeti sizi kuşatır. O ay yeryüzüne bol bol rahmet iner. Günahlar affedilir, dualar kabul olunur. Allah sizin iyilik ve ibadette yarışmanıza bakar da bununla meleklerine karşı sizinle iftihar eder.
Öyleyse kulluğunuzla kendinizi Allah'a sevdirin. Asıl bedbaht olan insan bu ayda Allah'ın rahmetinden nasibini almayan insandır. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Her oruç tutan müminin iftar vaktinde kabul olunacak bir duası vardır. Duasının karşılığı mükafat olarak ve dünyada verilir veya ahirette ebedi bir surette ona ihsan edilir. Ramazan dua ayıdır değerli müminler. Mübarek gecelerde, üç aylarda, bilhassa Ramazan ayında yapılan dualar Allah katında makbuldür. İftar saati ise kulun Allah'a yaklaştığı, onun emrini yerine getirmenin sevincini yaşadığı bir zaman dilimidir. Mümin, oruç tutarak hata ve kusurlarından temizlenmiş, bütün kalbiyle yaratıcısına yönelmiştir. İşte bu anda kul elini açıp da Rabbine yalvarırsa asla eli boş dönmeyecektir. Arzularına ya aynen dünyada kavuşacak veyahut da mükafatını ahirette mutlaka alacaktır. Değerli müminler, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında gündüzleri oruç tutarak geceleri de ibadet ederek geçirirmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahuru teşvik edermiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahur yemek, sahurda yemek yemeyi bereket sebebi olarak sunmaktadır. Sizden biriniz bir yudum su içmekte olsa sahuru terk etmesin. Çünkü sahura kalkıp yiyip içene Allah rahmet etmekte ve melekler de onlara istiğfarda bulunmaktadır buyurmak suretiyle bizleri sahuru ihmal etmememiz gerektiğini ifade etmektedir. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında iftarda acele edermiş. Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akşam ezanı okununca namazı kılmadan önce birkaç taze hurma ile orucunu açardı. Eğer taze hurma yoksa kuru hurma ile açardı. Eğer kuru hurma da bulamazsa birkaç yudum su ile orucunu açardı ve sonra hemen akşam namazını kılardı.
Mervan bin Salim, Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'tan şöyle naklediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orucunu açınca şöyle dua edermiş. Susuzluk gitti, damarlar ıslandı, İnşallah sevap kesinleşti. Hazreti Ayşe radıyallahu anha, Allah Resulü'nün vefatından sonra bu ümmete gelen ilk bela karın tokluğu olmuştur diyerek Ramazan ayında iftarda az yememizi tavsiye etmiştir. Bundan dolayı iftar sofralarında ölçüyü kaçırmamalıyız. Sünnetten asla ayrılmamalıyız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayının gündüzünde mükemmel oruç tutarmış. Tabi burada değerli müminler, mükemmel oruç ne demektir diye aklınıza mutlaka böyle bir soru gelmiştir. Evet, bakınız mükemmel orucu Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu bir hadisi şerifinde sevgili Peygamberimiz şöyle açıklamaktadır. Men lem yeda kavle zuri vel amele bihi feleyse lillahi hacetun fi en yada'a ta'amehu ve şarabehu. Oruç tutan bir kimse oruç tuttuğu süre içerisinde yalan söylemeyi, yalanla iş görmeyi bırakmazsa Allah'ın o kimsenin yemesini, içmesini bırakmasına ihtiyacı yoktur. Değerli müminler, oruç belirli bir sürede basit bir aç ve susuz kalma olayı değildir. Oruç köklü bir irade terbiyesi, insanı kötü alışkanlıklardan temizleyen, iyi huylar kazandıran bir ahlak eğitimidir. Oruç tutan insan dilini dedikodudan, gıybetten, kulağını kötü sözden, kötü söz dinlemekten, beynini boş düşüncelerden arındırmalı, hasılı bütün organlarına oruç tut- tutturmaya gayret etmelidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifinde orucun yüksek hedefini bizlere göstermektedir. Bu ibadetin sadece aç ve susuz kalmaktan ibaret olmadığını, esas gayesinin insanı olgunlaştırmak, ahlak ve fazilet sahibi olarak yetiştirmek olduğunu ve böylece Allah'a yaklaştırmak olduğunu açıklamıştır sallallahu aleyhi ve sellem. Ramazan ayında bütün kötü duyguları içimizden çıkarıp atmalıyız ki Allah coşan rahmetiyle, feyziyle bizlere bağışlasın, bizleri mağfiret etsin. Yine başka bir hadis-i şerifinde sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Rubbe saimin leyse lehu min siyamihi illel cu'. Evet, nice oruç tutan insanlar vardır ki tuttukları oruçtan kendilerine kalan sadece açlık ve susuzluktur. Evet, o halde değerli müminler, oruç tutarken orucu bütün organlarımıza, elimize, ayağımıza, gözümüze, kulağımıza, dilimize, ağzımıza, bütün organlarımıza tutturmaya gayret etmeliyiz. Mesela oruç tutan insan da insanlara müsamahakar davranmalı ve daima hoşgörülü olmalı. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu bir rivayette Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz oruçlu olduğunuz gün çirkin söz söylemesin, cahilce davranışlarda bulunmasın. Şayet bir başkası kendisine sataşır ve dövüşmeye kalkarsa ben oruçluyum, ben oruçluyum diyerek ondan uzaklaşsın buyuruyor. Oruca niyet eden mümin sadece yiyip içmeye, içmeye terk etmeye karar vermemeli. Sadece ağzına ve midesine oruç tutturmamalı. Aynı zamanda aynı zamanda bütün organlarına oruç tutturmaya gayret etmeli. Yani midemizle birlikte göz, kulak, kalp, hayal ve düşünce gibi diğer duygular da bir çeşit oruç tutmalıdır. Her birisi kendisine göre bir ibadete başlamaktadır. Dilin orucu, dilin orucu yalandan, gıybetten ve çirkin sözlerden uzak durmasıdır. Bunların yerine Kur'an, zikir, tesbih, salavat, istiğfar gibi ibadetlerle meşgul olmasıdır. Gözün orucu harama bakmamaktır. Kulağın orucu lüzumsuz sözleri dinlememektir. Bunların yerine göz ibadetle ve ibretle bakmalı, kulak hak sözleri işitmeli, Kur'an dinlemeli, kalp, hayal ve fikir gibi duygular da güzel şeylerle meşgul olmalıdır. Böylece mide ile birlikte bütün duygularımıza, organlarımıza oruç tutturursak, işte o oruç mükemmel oruç olur ve bizim Allah'a yaklaşmamıza, Allah'ın sevgisine ve rızasına kavuşmamıza, dolayısıyla cennete girmemize vesile olur inşallah.
Yine Ebu Hureyre'nin rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte sevgili Peygamber Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Öyle oruç tutan insanlar vardır ki tuttukları oruçtan görecekleri fayda aç ve susuz kalmaktan başka bir şey değildir. Gece kalkıp da öyle namaz kılan insanlar vardır ki uykusuzluk, uykusuz kalmaktan başka asla ellerine bir şey geçmez. Demek ki değerli müminler, işte bu mübarek ayda tuttuğumuz oruçlar, kıldığımız namazlar Allah rızası için ve Allah Teala'nın bize emrettiği şekilde sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tuttuğu gibi güzel bir oruç tutmalıyız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan gecelerinde teravih namazı kılarmış. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmaktadır. Kim mükafatını Allah'tan umarak teravih namazı kılarsa geçmiş küçük günahları affedilir buyurmuştur. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında itikafa girermiş. İtikaf, mescit veya mescit hükmünde olan bir yerde ibadet niyetiyle ikamet etmek demektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her Ramazan'da özellikle son on günde itikafa girer ve ashabına ve aile efradına bunu tavsiye edermiş. Nitekim Hazreti Ayşe validemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edinceye kadar Ramazan'ın son on gününde itikafa girer ve dolayısıyla Kadir gecesini Ramazan'ın son on gününde arayın diye buyururmuş. O halde değerli müminler, bizler de Peygamber Efendimizin tuttuğu gibi mükemmel oruç tutmaya ve Ramazan ayını çok iyi değerlendirmeye gayret etmeliyiz. Zira şunu asla unutmayalım ki Ramazan ayı Yüce Allah'ın bizim önümüze çıkartmış olduğu çok müstesna bir fırsattır. Bu fırsatı iyi değerlendirmeliyiz. Değerli müminler, Ramazan ayı dua ve istiğfar ayı olduğu gibi, oruç ayı olduğu gibi, Ramazan ayı Kur'an ayı olduğu gibi aynı zamanda Ramazan ayı yardımlaşma ve dayanışma ayıdır. Evet, Peygamber Efendimiz hayatı boyunca çok cömert bir insandı, çok cömert bir peygamberdi. Ama Ramazan ayı geldiğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cömertliği daha da artardı. Enes bin Malik radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hangi oruç daha faziletlidir diye sorulduğunda Ramazana hürmeten Şaban ayında tutulan oruç diye cevap vermiştir. Yine en faziletli sadaka ne zaman verilir ey Allah'ın Resulü diye sorduğunda Ramazan ayı içerisinde verilen sadakadır diye buyurmuştur. Dolayısıyla değerli müminler, bu ayın aynı zamanda bir yardımlaşma ve dayanışma olduğu ayı olduğunu bilmeliyiz ve özellikle muhtaç olan, yoksul olan insanların elinden tutmalıyız ve onlara yardım etmeliyiz. Yüce Rabbim bizleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi mükemmel oruç tutarak, Ramazan'ın gündüzlerinde mükemmel oruç tutmak suretiyle, geceleri de teravih namazı kılarak ve bol bol Kur'an-ı Kerim okuyarak bu ayı hakkıyla değerlendirmemizi nasip ve müyesser eylesin. Yüce Rabbim bizlerin tuttuğu oruçlarımızı, yaptığımız hayır ve hasenatı, verdiğimiz sadakaları, yaptığımız ibadetlerimizi, dua ve istiğfarlarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Subhanekallahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.